Minişler tatilde. Arkadaşlar bu videoyu yedinci kez çekişim. Artık yeter. Allah yalvarıyorum. Allah'ım lütfen şu videoyu çekebileyim. Ee, dolu yağdı, yağmur yağdı. <laughs> Annem bana bağırdı. Telefondan birileri aradı. Ondan sonra kamera düştü. Arkadaşlar artık yeter. Hep de zaten dışarıda çekiyorum. Yani dışarıda çektiğimden dolayı seslerden rahatsız oluyorsanız lütfen nazik bir şekilde yorumlara yaza- yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar başlayalım artık yeter. <laughs> İyi seyirler. Herkes yerine geçer. Yani yerleşir. Ne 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 ne. Aa, düştüm. Hiç olmaz. Whoop. <laughs> Çocuk havuzu çok güzel. Kaymaktan korkuyorum. Bir daha kayarız. Şuradan çıkayım. Geçemiyorum, geçemiyorum. Hah geçtim. Ay, eve gidince bir sürü şey izleyeceğim ya YouTube'dan. Çok sıkıcı. Acaba havuzda neler yapılabilir? Oo, ya da ne izleyeceğim. Kızım tamam mı? Ben artık gidiyorum. Korkmazsın herhalde. Hah, şuraya sıraya gireyim ben de içecek alayım. Nam nam nam. Ay, tadı ne güzelmiş ya. Müşteriler gelmiş. Ay, şöyle uzaklaşayım biraz. Merhaba. Ben bir limonata alabilir miyim? <sighs> Limonatamız yok, size sunuyorum. Doldurayım şunu. Beyefendi buyur limonatanız dökmeden. Pardon suyunuz. Ve dökmeden koyayım. Teşekkürler, ben bunu nasıl dökmeden götüreceğim ya? Tamam şöyle uçuyorum. Darararım. Ben de bir tane. Ben şunu alacağım. Teşekkürler. Ay premium olmak da ne güzel, bedava alıyorsun her şeyi. Şurada iki üç dakika dinleneceğim. O sırada büyük havuzu. Adam deli mi ne ya? Allah Allah, keşke büyük havuzunda kalmasaydım. Arkadaşlar kamerayı <laughs> görememişim. Nerede olduğunu bilmiyorum şu anda kameranın. Ee, <laughs> aslında biraz da şunun içinden çıkacağım. Zaten premium da değilim. <laughs> Bunu nasıl aldığımı bilmiyorum. Ben de deli oldum. Allah'ım deliler hapishanesindeyim bildiğin. Şöyle suya uzanayım. Oy, şurayı da kaçayım. <gasps> Ben de premium değilim. Premium da yazıyor üstünde hatta. Evet arkadaşlar en büyük makine. <laughs> Kamera gitti. Tamam en güzel şey. La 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 Aa, makine beni içinden atıyor. Kaydırağa düşürdük. <laughs> Ay, kaydırak düşüyor gerçekten arkadaşlar. Gerçekten çok saçma oldu. Evet, şimdi ben de kayarım. Şöyle ben de içine gireyim. Taşar. Şaka, buradaydım, orada değildim. Ama bu içecek makinesi gibi bir şey. Onun içine içeceğimi koyacağım. Çok susadım. Aslında biraz da şuradan doldurayım, ne olacak? İnsanlar tuvaletini mi yapacak sanki? Şöyle dolduruyorum. Oo. Hmm. Susalı, susamışlığım gitti. Tamam, çok eğlenceli. Uy. O sırada çocuk havuzu yine. <laughs> Şurayı ıslatayım, çok güzel kayacağım çünkü. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Kızım çok ses çıkarma. Kardeşin uyuyor. Ay kızım sen buradaydın değil mi? Kızım sen buradaydın, doğru ya. Tamam, şuradan eşyalarımızdan alayım biraz. Hangisi bizim çantamız ya? Ha, şu. Ben de saçlarımı tarayayım da sonra havuza girelim. Ece sen de havuza gir tatlım. Tamam anne. Üf, büyük havuzuna gireceğim. Anneme çaktırmayayım. Annem geliyor, hemen çocuk havuzuna gireyim. Ne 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 ne. Gideyim de bakayım şu kıza. Aferin tatlım. Ben de iki üç dakika durayım da şurada, sonra çocuğu da sokarım. No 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 no. Tamamdır. <laughs> Kaç. Tamam. Annem şuradan gözükmemeliyim. Wow! Ay ne oluyor lan? Çocuklar giriyor buraya. Oh, çok eğlenceliymiş. Uf, oy, çok güzel. Diyorum ki buraya kaykayımı mı soksam? Oy. Şöyle. İçecek. Ama şununkini çalayım işte. <laughs> Çok güzel, tamam. Bir şey olmaz, tamam. Woohoo. Şimdi simidime tutunarak uçuyorum. Yok ya, ben bunu sevmedim. Atıyorum. Son bir, iki. Yok, bu olmadı. Bu daha güzel. Bu daha daha kötü. Yine olmuyor ya. Evet arkadaşlar, en büyük.
Siz görüyorsunuz, ben göremiyorum. Haksızlık. Evet, şimdi bunun içine tamamen suyla doldurup içine de seni atıyorum. Ay ne rahat, anneme söylemem lazım bunu. Annem de yapsın. Doğru, annem çok ağır. Na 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 na. Na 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 na. Uhu. Ay şu havuzun içine gireyim. Sonuçta biz de premiumuz. Kızım. Anne. Kızım. Annem yok. Piş, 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 piş. Ay çok güzel bir şarkı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, aslında ikinci videosunu da yapacağım. Kısa sürede o da gelir arkadaşlar. Bay bay.